Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, şimdi açış konuşmalarıyla devam ediyoruz. İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'yı davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, bereketli toprakların, yiğit ve yüce gönüllerin yurdu Adıyaman'ımızın güzel insanları. Sizleri muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün her birimizin yüreğinde derin bir sızı var. Milletçe çok büyük bir acımızı yad ediyoruz. 6 Şubat felaketinin üzerinden tam 2 yıl geçti. 11 ilimizi ve 14 milyon insanımızı doğrudan etkileyen bu depremlerde yıkılan sadece binalarımız değildi. Bu felakette nice canlarımızı yitirdik. Öpmeye kıyamadığımız yavrularımızı toprağa verdik. Hayır duasını beklediğimiz analarımızı, babalarımızı rahmeti Rahman'a uğurladık. Keder yürekten yüreğe dağıldı. Bu acı sadece Adıyaman'ın değil, bu acı sadece Kahramanmaraş'ın, Gaziantep'in, Şanlıurfa'nın değil, 85 milyonun ortak acısıydı. Zira millet olmak demek kederde de, sevinçte de bir olmaktı. Ve nedenli yüce bir millet olduğumuzu bir kez daha gösterdik. Evet, takdiri ezele teslimdik ama gayrete de aşıktık. Hazreti Ömer, sabır boyun eğmek değil, mücadele etmektir buyuruyor ya. Zat-ı devletlerinizin liderliğinde millet olarak ayağa kalktık. Gayret ettik, mücadele ettik. Gün geldi, gözyaşlarımızı içimize akıttık. Ama mücadele sahasını asla terk etmedik.
Bir an olsun karamsarlığa düşmedik. İnancımızı yitirmedik. İman varsa imkan da vardır dedik. Evelallah bir oluruz. Bunun da üstesinden geliriz dedik. Ve hamdolsun tek yürek olup el birliğiyle dünyanın en büyük iyileştirme operasyonunu hayata geçirdik. Asrın felaketini asrın birlikteliğine dönüştürdük. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli Adıyamanlı kardeşlerim, tarih boyunca hiçbir fırtına, hiçbir karanlık, hiçbir fitne bu milletin iradesinin önünde duramadı. Onu yolundan çeviremedi. Şair diyor ya, güzler bilirim ülkeme dair, karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir. Bizim sevdamız karşılıksız değildi. Bunu da en iyi milletimiz biliyordu. Depremin daha ilk günü Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği irade güzleri bahar yapacağımızın müjdesiydi. İşte henüz 2 hafta önce Malatya'da gerçekleşen törende 201.580. bağımsız bölümün anahtar teslim törenini gerçekleştirdik. Hak sahibi vatandaşlarımız sıcak yuvalarına kavuştular. Kavuşmaya da devam ediyorlar. İnşallah bu yıl sonuna kadar teslim edilen konut ve iş yeri sayımız 452.983'e ulaşacak. Kardeşlerim, Fırat yine şanına göre akacak, çağlayacak. Akdağ'da, Bozdağ'da yine rengarenk çiçekler açacak. Yıllar birbiriyle yarışacak. Evlatlarımız inşallah yeni yapılan deprem konutlarında huzur ve güven içinde büyüyecekler. Ancak üzerinden kaç yıl geçerse geçsin 6 Şubat'ın acısı hiç dinmeyecek. Depremde kaybettiğimiz her canımızı aziz hatırası her zaman yüreğimizin derinliklerinde yaşayacak. Rabbim mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin.
Sevgili Adıyamanlı kardeşlerim, biz büyük bir milletiz. Biz güçlü bir devletiz. Hep birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa edeceğiz. Felaketlerin bizi yıldırmasına asla izin veremeyiz. Çünkü biz sarsılsak da yıkılmayan bir milletiz. Gözyaşlarımızı sile sile, yüreklerimizi umutla doldura doldura çalışmaya devam edeceğiz. Ve Allah'ın izniyle bu topraklar üzerinde Türkiye Yüzyılı yürüyüşünü siz Adıyamanlı kardeşlerimin de azmiyle, cesaretiyle, ferasetiyle yılmadan ve yıkılmadan sürdüreceğiz. Bu duygularla asrın birlikteliğine liderlik yapan zat-ı devletlerinize şükranlarımı sunuyorum. Bu süreçte sabreden, dua eden, destek veren tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Tüm bakanlıklarımıza, başta AFAD, TOKİ, Emlak Konut olmak üzere devletimizin ilgili tüm kurum ve kuruluşlarına, yurt içinden olsun, yurt dışından olsun, acımıza merhem olan tüm sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyorum. Şehirlerimizi tamamen ayağa kaldırana kadar hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü dualarımız bir, yolumuz bir, kaderimiz bir bizim. Rabbim ülkemizi ve insanlığı tüm afetlerden korusun, esirgesin inşallah. Her birinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Efendim, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya konuşmaları için teşekkür ediyoruz.